Tanrı'nın sev dediği yerden kırıldı iki parça. Ne sen kalabildin, ne ben gidebildim. Yaşamak denen ücrada iki eksik cümlenin ne kadar manası varsa, içimde debelenip duran sancının, seni doğurmaya çalıştığını nasıl anlatabilirim bir şiirle sana? Yüz bin yıl daha yanacağım. Yüz bin yıl daha susacaksın kendine. Kader diye avucumuza sığan, yüreğimize sığmayan ağrıya, telli duvaklı dualar biriktireceğim ardına. Telli duvaklı dualar biriktireceğim ardına. Bir şiir büyüyor sakındığın yerde. Hep orada, hiç gitmiyor, hiç değişmiyor. Uyar'ın Tomris'e seslendiği yerden. Tamir ettiremedin gitti şu saati derler. Ettirmek istiyor musun demezler. Bir bozuk saattir yüreğim. Hep sende durur. Hep sende durur. Hep sende durur.